Sonra atlamadan indiler aşağıya. Hani istemezsen atlamıyorsun. İniyorsun aşağı. İner inmez hemen parayı geriye iade ediyoruz. Sadece çıkma parasını alıyor. Para vereyim falan demeden o yana bu yana bakmadılar. Hemen biz bir daha geleceğiz. Birazdan geliyor. Arabaya binip kaçtı. Parayı da almadı. <laughs>
Şener Şen gibi hocam.
Şimdi şey şu. Bunun bu hani cesur gibi yapmak var.
Evet.
Yani cesaretliyim ben bilmem yapmak var ama içinde inanılmaz korkular yaşamak var. <laughs> Bir de korkunu hakikaten yaşayıp onu yapabilmek var.
En güzeli bu hocam.
Şey yapma, ben o arkadaşlardan şey yapmıyorum. Yani onları suçlamak ya dalga geçmek değil.
Tabii ki de yani suç değil.
Onu yani ne kadar şey olursan da ol, o korkuyu <laughs> yakaladığı zaman seni affetmiyor.
Affetmez.
Yapamıyorsun, atlayamıyorsun. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Yani sorun burada bu. Bu utanılacak, şey yapılacak, saklanacak, gizlenecek bir şey değil. Bu utanılacak bir şey de değil. Evet, burada bir sıkıntı var. Bu çözülmesi gereken bir sıkıntı var.
Kesinlikle.
Bu çözülebilir.